Neyse beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlar hepinizi cümleten selamünaleyküm. Bugün gördüğünüz gibi Minecraft'tayız, sonuncudayız ve Bedwars'tayız. Bugünkü konum Kaan Akar Pack V3 sürüm hakkında konuşacağım. Bayağıdır herkes istiyordu. Bu pack'i artık veriyorum. Bu texture pack'i hem sizin istemenizden dolayı hem de Kaan abinin son önce geri dönmesi için çekiyorum. Bu pack gerçekten bayağıdır isteniyordu ve güzel bir pack. Kılıçları mılıçları gerçekten hoş. Hemen şöyle hızlı bir şekilde yana gidelim. Yanda bize gelmeye çalışmış zaten. Bu arada klan savaşları videoları da gelmeye devam edecek. Bundan da haberiniz olsun. Red'i kıramıyordum. Şu sıralar mouse basmıyor ama istendiği için bu peki tanıtıyorum arkadaşlar. Onun dışında başka şey yok. Açıklama kısmından peki nasıl indireceksiniz? Bundan da bahsedeyim. Peki direkt aşağıdaki linkten vermiyorum arkadaşlar. Çünkü bazı sıkıntılar oluyor. Reklam olayları falan oluyor. Yani onları hiç şimdi anlatmayayım. Onu sonra başka videoda anlatırım ben. Discord sunucuma geleceksiniz. Hem orada aboneyim rolü var arkadaşlar. Hem benim pikimi xFlayden işte official pack'ini hem de Kaan Akar V3 pack'ini Discord sunucumdan indirebilirsiniz. Açıklamada Discord sunucumun linki var. Sunucuya girdiniz. Oradan ilk önce kayıt emojisi var. Ona tıklayacaksınız. Daha sonra abone SS adında bir kanal var. Oraya kanalıma abone olduğunuza dair SS atarsanız size moderatörler ilgilenir. Hemen rolünüzü verir. Daha sonra size hemen o abone SS'in üstündeki yerde bir oda açılacak arkadaşlar. O odadan da Texture Pack'i hem benim pack'imi hem de Kaan Akar V3 pack'ini indirebileceksiniz. Bu kadar basit. Ha, biraz anlatırken uzun gibi gözüküyor ama aslında gerçekten çok basit. Hızlı bir şekilde sarıya gidelim. Düşüyordum daha demin. Yeşili kıralım. Yeşil de ortaya gidiyor. Ona eleyebilirim inşallah. Hızlı bir şekilde gideyim. Yetiştim ya. Tamam. Tamam, kaçamaz buradan. Şey. Tamam, güzel. Tamam, güzel.
Video bu kadarlık olsun arkadaşlar. Çok uzun tutmayacağım videoları. Genelde short serine dediğim gibi böyle videolar atmaya devam edeceğim. İlerleyince full kısa video atacağım bir sürü arkadaşlar. Daha sonra sesli videolara geçeceğim. Kanalım çünkü ileri çıkmıyor. Ben short videoları çektiğim için daha çok short videolarım tutuluyor. Çünkü kanalımda normal videoları çektim bile bilmeyen kitlem var. İşte biz de böyle bir kanalız, ne yapalım? İki tane kitleyle uğraşıyoruz. Biri normal videoları izliyor, biri short videoları izliyor. Neyse beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın ve görüşmek üzere.